Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte modern hayatın o koşturmacası içinde belki de unuttuğumuz en temel, en basit ama en önemli kuralları yeniden hatırlamak için çok ilginç bir kaynağa dalıyoruz. Şöyle bir düşünün. Ya daha iyi bir toplum olmanın sırrı karmaşık teorilerde değil de 7 yaşındaki bir çocuğun ders kitabının sayfaları arasında saklıysa kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Hadi gelin bu unutulmuş bilgeliğin sayfalarını birlikte aralayalım. Evet, ilham kaynağımız tam olarak bu. Süslü laflar yok, karmaşık fikirler yok, sadece hepimizin anlayabileceği saf ve temel bilgilerle dolu bir ilkokul kitabı. Amacımız da bu basit sayfalarda saklı olan o evrensel ilkeleri, hepimizi birbirimize bağlayan o temel sorumlulukları yeniden gün yüzüne çıkarmak. Şimdi kitabın bize öğrettiği bu kuralları daha iyi anlamak için onlara hayatımızın üç temel alanına ayıralım. Yani kendimize karşı sorumluluklarımız, çevremizdeki insanlara karşı sorumluluklarımız ve içinde yaşadığımız topluma karşı sorumluluklarımız. Bu üçlü yapı aslında iyi bir yaşamın yol haritası gibi. Her şeyin en başta kendimizle başladığını unutuyoruz bazen. İşte bu kitap bize tam da bunu hatırlatıyor. Odanı toplamak, eşyalarına iyi bakmak, kişisel temizliğine dikkat etmek. Bunlar kulağa basit gelen görevler olabilir ama aslında karakterimizi şekillendiren, sorumluluk bilincini inşa eden ilk adımlar. Evden dışarı adım attığımız anda ise sorumluluk alanımız bir anda genişliyor. Artık sosyal birer varlığız. İşe veya okula zamanında gitmek, ortak kullandığımız parkları, kantinleri temiz tutmak, sırada beklemek. Bunların hepsi aslında aramızdaki görünmez bir sosyal anlaşmanın parçaları. Yani medeni bir şekilde bir arada yaşamanın temel kuralları. Ve son olarak en geniş halkaya, yani toplumsal sorumluluklarımıza geliyoruz. Suyu boşa harcamamak, elektriği dikkatli kullanmak, doğadaki canlıları korumak. İşte bu, bize sadece kendi hayatımızdan değil, paylaştığımız bu gezegenin ve tüm toplumun geleceğinden de sorumlu olduğumuzu hatırlatan en önemli ders belki de. Peki, bütün bu kuralları bilmek yeterli mi? Tabii ki hayır. Asıl mesele bu bilgiyi alıp günlük hayatımızın bir parçası haline getirmek. Kitap bu konuda bizi yalnız bırakmıyor ve bu kuralları birer alışkanlığa, hatta bir ritüele dönüştürmek için bize harika bir yöntem sunuyor. Hadi gelin teoriden pratiğe nasıl geçilirmiş bir bakalım. İşte o yöntem, sorumluluk günlüğü. Lütfen bunu sadece bir çocuk aktivitesi olarak görmeyin. Bu aslında kendimize karşı dürüst olmanın, sorumluluklarımızın farkında olmanın çok güçlü bir yolu. Her gün neyi yapıp neyi yapmadığımızı not almak aslında niyetlerimizle eylemlerimizin ne kadar tutarlı olduğunu bize net bir şekilde gösterir. Tamam, kuralları öğrendik, nasıl takip edeceğimize dair bir yöntem de gördük. Şimdi sıra belki de en zor kısma geldi, kendimizle dürüstçe bir yüzleşme. Ders kitabı bize bu konuda da yardımcı olacak basit ama çok etkili bir araç daha sunuyor. Hazır mısınız? Şimdi dürüst olma zamanı. Lütfen bu tabloya bir bakın ve kendinize bu soruları sorun. Ama gerçekten dürüstçe. Odamı her zaman düzenli tutar mıyım? İnsanlara istisnasız her koşulda saygılı davranır mıyım? Cevaplarınızı zihninizde bir işaretleyin bakalım. Merak etmeyin, kimse görmüyor.
Evet, sonuçlar nasıl? Sanırım çoğumuz için her kutucuğa gönül rahatlığıyla her zaman demek o kadar da kolay olmadı. İşte bu basit testin gücü de tam olarak burada yatıyor. Bize nerede eksik olduğumuzu, hangi alanlarda kendimizi geliştirmemiz gerektiğini çok nazik bir şekilde gösteriyor. Peki, bir çocuğun bile anlayabileceği kadar basit olan bütün bu kurallar biz yetişkinler için, içinde yaşadığımız toplum için neden bu kadar önemli? Çünkü bunlar sadece kişisel gelişim adımları değil, bunlar sağlıklı, adil ve huzurlu bir toplumun temelini oluşturan görünmez tuğlalar aslında.
Ve kitabın şu son cümlesi aslında bütün meselenin özeti gibi. Görevlerimizi yerine getirerek toplumsal yaşamda düzen ve huzura katkı sağlamış oluruz. Bu kadar basit ve bu kadar derin. Yani her birimizin yerine getirdiği küçücük bir sorumluluk bile bir araya geldiğinde bütün toplumu ayakta tutan o büyük yapıyı oluşturuyor.
Bu analizi bitirirken aklınızda bu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Bir anlık hayal edin. Eğer hepimiz bu 7 yaşındaki çocuklara öğretilen temel görevleri her gün yerine getirmeye çalışsak, yaşadığımız dünya, mahallemiz, iş yerimiz nasıl bir yer olurdu? Bence bu üzerine düşünmeye gerçekten değer.